Ankara Büyükşehir Belediyesi BelPa A Ş olarak Gazi Park BelPa Cafe Restorantımızda mübarek Ramazan ayı boyunca Ankaralı hemşehrilerimize sekiz ayrı iftar menüsüyle hizmet vermekteyiz. İftar menülerimiz kırmızı ve beyaz et olarak toplamda sekiz adettir. Menülerimizin içeriğinde günün çorbası ve iftariyelikler bulunuyor. Ankaralı hemşehrilerimizin uygun fiyatlı iftar yapabilmeleri için fiyatlarımız uygun tutulmuştur. Herkese hayırlı Ramazanlar dileriz, herkesi bekleriz.
Fiyatlar tabii ki dışarıya göre çok uygun. İlk tercihimiz oydu. Sonra çocuk oyun alanlarının olması, aile ortamı olması bize cazip geldi. Bu yüzden tercih ettik. Menü çeşitliliği güzel, tatlıları çok güzel görünüyor. Denedi kızım, çok beğendik. Çalışanlar da gayet güler yüzlü, ortam da güzel.
Gerçekten doğru buluyorum. Güzel bir uygulama. Şimdi fiyat olarak da tabii dışarıya göre şimdi bir vatandaşımız çıktığı zaman insanlar da uygun fiyatlı bura vesilesiyle yemekler yiyebiliyorlar. Yani menü olarak, fiyat olarak insanların kullanımına açılması, insanların da ailece böyle yerler kullanabilmesi gayet güzel. Bu yönde tebrik ediyorum. Hoşnutuz yani bu konuda.
Biz buraya yazın da çok geliyoruz. Ortamını çok beğeniyoruz buranın. Hani ağaçlık olması, yeşillik olması. E tabii uygun fiyatlar da var. Burası iş arkadaşlarımızla geldik biz zaten şimdi buraya ailecek hep beraber. Hem de çocuğu da gezdirebilecek, oynatabilecek alanımız da var. Seviyoruz burayı yani. E tabii kalite, tabii büyükşehire olan güvencimiz. Bunların da etken fiyatına uygun olması. Bunlardan dolayı geldik, evet.